GhettoKings, bu adamlar aileden. Beğenmeyen varsa volümü kıssın hemen, sana demem gerek. İstediğim rap yapmama nedense hemen tek istediğim arkandan bakarak gülümsemen. Bizden biri bütün arabesk rapçilere bedel. Battle yapmadan önce sevgilinle git geber. 4 senedir gerçek rapin peşindeyim ben, ne mutlu Türk'üm diyene. Olur sözüm harfiyen. Merhaba, ben Kadir Çakır. Bundan sonraki çalışmalarıma Ghetto Kings'te devam edeceğim. Takipte kalın. Peace.
Merhaba arkadaşlar, ben Necdet Akkaban, Mahlazım Alfa. Bundan sonraki çalışmalarıma Ghetto Kings'te devam ettireceğim. Takipte kalın. Peace. Ya şimdi senin suratına Osmanlı tokatı karım vermişti bende. Duruyor tokası. Büyüklerine söyle beni dövdürme çabaları. Ben battle'da ezmek için her zaman çabalarım. Abanarım ve de bu pancım sana gol. Sen kendini rapte çok iyi mi sanıyorsun? Ben de dalga geçenlere sadece fuck you. Senle benim aramda kocaman bir fark bul. Peace.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur Cepçioğlu. Mahlasım Kibir. Bundan sonraki çalışmalarıma Ghetto Kings'te devam edeceğim. Lan kırsın kapıları, benim verse'ün lirikleri, yaptığın sanatı ise senin çizgi film derim işte yerin tam altında buraya asla saklı kalmaz. İçimde tek kurşun ise elimde altı patlar underground'ın göbeğinde bana derler gangbanger, şuna baksana lan bütün her yerimi rap sardı. İyi olduğunu bırak sen de başkaları açıklasın, iyi falan değilsin lan söyle şimdi fakım nasıl. Peace.
Merhaba arkadaşlar, ben Efraim. Bundan sonra bütün çalışmalarıma Ghetto Kings'te devam edeceğim. Peace. Hey o burada yaptığımızın adım org battle, bakın aparkatım suratına gelir şimdi easy kalır çocuk sen beni burada şimdi böyle böyle tanı bak ben erkeğim more sen sadece bir kadın. Smart bomb dostum senin sokağımda patladı konvansiyonel silahları senelerce sakladım more benim pancım senin yüreğini hoplatırsan battle yazmak için ancak kasar zaten kol kası 59'dan çıkan bağ komi mutlu gerilim ben battle'ın babasıyım siz de benim gelinim köz belli bu ise eğer düşmanımı getirin düşüncelerini zaten sizin beyninizi kemirir Underground'da saldırı şimdi tek gözlü piramit sol elimde el bombası var sağ elimde dinamit ablukamın altında yapmalısın pratik Efraim pop kültüründe en büyük finalist muvaffakız.
Elim kan çeker karşımda duruyor kanla besteler. Hip hop'umu ve senin burada götünü test eder. Sen yüzünü gizle moruk, bordo renkli üstünde punch yedin, tamam çekiyorum ben porno filminde. Merhaba arkadaşlar, ben Kronos. Bundan sonraki çalışmalarımı Ghetto Kings'te görebilirsiniz. Peace.
Hayat dediğin senin 3 dakika palavra ve zaman gelip geçer benim duran ayakta. Yıllar yılı savaş verip şükür ettim sabırla ben fakirin de imajı kirli paslı sakalda. Küçüktüm anlamadım kabuk tuttu dizlerimle medya oyun oynadıkça ben uzaktan izledim. Hüzün sonla biter dedim yanılmadım hislerimle hayallerimi susturup sandığıma kilitledim. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Duran, bundan sonra ben de sokağın krallarındayım Barış.
Müziği değişmem asla, son altı karıma. Bende battle zenginliktir, som altı kanıma. Küfürsüz battle diyen girmelisin tabuta ve şarkılarınız eşittir. 16 barıma, yeni nesil rapçi okulda emzikleri yalasın. Hip hop'u yarattıysan bendim onun babası. Tupac idolüm benim, kalemimdir kanasın. Rapçiler fakir lirikli, ellerim kanasın. Merhaba arkadaşlar, ben Fraps. Bundan sonra ben de Ghetto Kings'teyim, takipte kalın. Peace.
Perde kapanır nerede geri kalanın? Elim kolum kanla kaplı, yine pancı koyarım. Bir geri bakının bana olay yaratın. Girdiğim her parçada farkımı koyarım. Bok kafalı tipim ve de gel önüme tepin. Sahne bizim, geri çekil tabi size farklı gelir. Benim evim kreyon ve yüksektedir benim yerim. Attığınız punchları tek lokmada yerim.
Alaycı tavırlar, kafada kep var Donald Trump. Doktor Dre kulaklığını hiçbir zaman ayırmaz. Deneme bir iki sağ ve sol kişiliğime karışma. Apollon ve dehşet moruk, kavgada karışma. Ülkede barış var, bu ikili kalkar masadan. Madem o kadar çok zekisin bence okul NASA'da. Ülkemin rapçileri ya çapkın ya asalak. Bizim battle bitmez moruk, kilitli kasada. Yo, merhaba arkadaşlar, ben Dehşet. Ben de bundan sonra Ghetto Kings'teyim, yer aldığım bütün projeler Ghetto Kings'te. Peace.
Sizin için GhettoKings.